Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Football Manager'da forma numaralarının rengini değiştirmeyi ve oyundaki logoları değiştirmeyi öğrenmeye çalışacağız. En azından benim bildiğim yöntemleri size aktarmaya çalışacağım. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak oyunda biliyorsunuz grafik paketleri kullanılıyor. Ben logo paketi olarak TCM logo paketini kullanıyorum. Başlamadan önce bunları belirteyim. Forma paketi olarak da FM kulübünün yaptığı formaları kullanıyorum. Bunları daha önceden hem kanalda hem Discord'da hem Twitter'da her yerde paylaşmıştık. Kanalı vesaire araştırabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi en çok karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi forma numaraları formalarla uyumlu değil renk olarak. Bunu oyun içerisinde nasıl değiştirip manipüle edebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. İlk önce zaten taktiğe geldiğimiz zaman şu anda ne görüntülüyoruz biz? Bakın 3 boyutlu forma var aslında burada. Fenerbahçe formasında forma numaralarının beyaz olduğunu görüntülüyoruz. Mesela diyelim ki bunu değiştirmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Oyun içi editör aracılığıyla bunu değiştireceksiniz. Oyun içi editöre basıyorum. Forma detaylarını düzenle diyorum. Formaya geliyorum ve forma no rengi burada beyaz olarak gözüküyor. Gördüğünüz üzere. Burayı mesela ben sarı yapıyorum abi. Tamam diyorum. Bakın değişti. Gördünüz mü? Aslında çok basit bir işlem. Onu anlatmaya çalışıyorum. Akabinde tercihler sıfırla, geçici dosyaları temizle. Evet deyip temayı yeniden yükleyebiliyorsunuz. Bu işlem aracılığıyla yaptığınız değişikliklerin oyunda kalıcı bir şekilde yer alması gerekiyor. Tabii forma paketinde, yani kullandığınız forma paketinde farklı bir şeyler yoksa. Şimdi bazı forma paketleri oluyor. Forma numaralarının renklerine kadar paket içerisinde yer alıyor. Buradan ne kadar manipüle ederseniz edin, forma paketinde ne varsa oyunda onu görüntülüyorsunuz. Bazı paketlerde de forma numaralarıyla alakalı herhangi bir değişiklik yer almıyor. Dolayısıyla kolay bir şekilde forma numaralarının renklerini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi oyun yeniden yüklendi. İlk maçımız ne zaman abi bizim? Bugün. Hemen ilk maça doğru geçelim. Bakalım. Bak sarı oldu, gördünüz mü değerli arkadaşlar? Beyazda da mavi gözüküyor. Ya her formayı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Zaten video başına da dönün, net bir şekilde göreceksiniz. Normalde Fenerbahçe'de formaların arkası beyaz. Mesela bu nasıl bir soruna yol açabilir? Beyaz bir forma giydiğiniz zaman forma numarası beyaz gözükür. O da numarayı zaten görememeniz anlamına gelir. Bunu az önce benim yaptığım gibi yapıp değiştirebiliyorsunuz abi. Tekrar hatırlatalım. Kulüp bilgisine geliyorsunuz. Buradan forma detaylarını düzenle diyorsunuz. Mesela iç saha formasında formaya geldim ben. Burada sarı kullanıyorum forma no rengi olarak. Deplasman formasına geldim. Bak burada zaten maviymiş. Değiştirmenize bence gerek yok. Üçüncü formaya geldim.
Güzel. Burada da sarı. İşte kaleci de atıyorum gözükmüyordur mesela, yeşilin arkası beyaz, değiştirebilirsiniz ki genelde gözüküyor yani çok fazla da bir problem olmuyor. Anlaştık mı beyler? Yani gerçekten çok kolay, yapması çok basit bir işlem. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü sürekli olarak şey yapılmıyor. Yani forma paketlerinin içerisine forma numaralarının rengini ayarlayan XML dosyası aktarılmıyor. Uzun, meşakkatli ve farklı bir iş. Ben de bilmiyorum zaten nasıl yapıldığını. Çok yüzeysel biliyorum yani. Oyun dışı editörle galiba ayarlanıyor o tarz şeyler ve yapması da ayarlaması da uzun sürüyor. Bu bana çok sorulan sorulardan bir tanesiydi Futbol Menajer'le alakalı. Bu soruyu sonsuza kadar cevaplamak istedim. Umarım işinize yarar. Şimdi logo ile alakalı bir takım şeyler konuşalım sizlerle beraber. Oyunda logo değiştirmek kadar basit bir şey yok. Öncelikle Futbol Menajer butonuna basıyoruz. Tercihlere geliyoruz. Burada benzersiz yazarsak çıkacak mı ona bir bakalım. Çıkmıyor. Numara yazarsam çıkıyor mu? Numara yazıyorsunuz arama imlecine. Her oyuncu ve takım ekranının kendine özel numarasını başlık çubuğunda göster ibaresi olacak. Buna tik atıp temayı yeniden yüklüyorsunuz. Bu ne işinize yarıyor? Bu oyundaki takımların, personellerin, futbolcuların benzersiz ID'lerini görmenizi sağlıyor. Onu da biz grafik paketlerinde kullanıyoruz. Mesela diyelim ki Fenerbahçe'nin oyundaki logosunu değiştirmek istiyoruz. Farklı bir logo da koyabilirsiniz veya tepesine yıldız da ekleyebilirsiniz. Bunu yapabilmeniz için öncelikle Fenerbahçe'nin Futbol Menajer'deki benzersiz ID'sini bilmeniz gerekiyor. Şimdi biz buradan bu bilgiyi alalım. 1870. Hemen Ctrl-C kombinasyonu ile kopyalıyorum ve akabinde logo paketimin olduğu yere gidiyorum. Bakın burada kıymetli dostlar. Neymiş abi boyutu? 200 x 200 piksel bu ve şeffaf. Ne derler ona? Yani arka planı olmayan bir görsel bu. Bunu abi hemen Photoshop üzerinden açıp manipüle edebilirsiniz. Eğer bir Canva üyeliğiniz varsa ve Pro üyelikse bu, orada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Canva daha da kolayınıza gelir hatta. Ben şöyle Fenerbahçe formasını mesela değiştireyim. Hemen içeriye doğru alıyorum logoyu. Bakın bu şekildeymiş, görüyor musunuz? Yani logo yapımcısı 200 x 200 pikselde Fenerbahçe logosunu bu şekilde konumlandırmış. Çevresinde biraz boşluklar var. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi biz burada ne yapacağız? Yıldız ekleyeceğiz değil mi? Ona istinaden ben biraz buraları küçültüyorum mesela. Akabinde yıldız eklemem gerekiyor. Onu da nasıl yapıyorduk abi? Geldik. Arkadaşlar valla yıldız yapmayı unuttuğum için dışarıdan yıldız şeyi indirdim. Şunun arka planını hemen bir kaldıralım. Ne diyorduk en son? Biz Fenerbahçe'ye mesela yıldız eklemek istiyoruz diyorduk, öyle değil mi? Abi getirdim. Artık bunun nasıl duracağını falan siz ayarlamanız lazım. Yani hepsini de ben söyleyemem, takdir edersiniz ki. Şu şekilde kafanıza göre ayarlayın ya. Çok da şey değil yani. Önemli olan nasıl yapıldığını gösterebilmek size. İlk aşamada bir tane daha getirdim. Şimdi tabii çok tehlikeli de bir iş yapıyorum. 3 yıldız yapsam niye 3 yıldız, 5 yıldız yapsam niye 5 yıldız diye tartışma çıkacak. Ben biliyorum.
O yüzden tek yıldız yapacağım. Tartışma çıkmasın diye. Önemli <laughs> olan çünkü burada nasıl yapıldığını göstermek abi. O iş beni ilgilendirmiyor. Renk kaplamaya gelerek de örnek veriyorum, rengini ayarlayabilirsiniz. Fenerbahçe ne kullanıyor yıldızda? Sarı kullanıyor galiba. Bu şekilde rengini ayarladım. Hatta şöyle de olabilir. İyi tuşuyla çalışıyor mu bakayım bir. Şuradan mı kopyalamak lazım? Tamam diyelim bir. Tekrar bastım buraya. Evet, bu şekilde ayarladım. Şimdi bu tabi düz durmuyor gibi ha sanki. Evet, şöyle bir derecede bir tık böyle düz duruyor gibi. Neyse, şu şekilde ayarladım. Tabi bunu yapmadan önce yedek almanızı kesinlikle öneririm. Yani eski Fenerbahçe logosunu veya değiştireceğiniz bir logoyu mutlaka bir yerlere yedek alın dostlar. Sonradan sıkıntı yaşamayın. Şu şekilde yedeğimi aldım. Ondan sonra dışa farklı aktar diyerek buradaki ayarlara dikkat edin. Saydam 200'e 200 şeklinde dışa aktar diyoruz. En son burada değiştirmişiz galiba. Europe kısmına geldik. Türkiye'ye geldik. Clubs normal 1870 abi. Kaydet dedikten sonra artık logonuz kaydolmuş oluyor. Tabi burada direkt gösterir mi? Göstermiyor. Ne yapacağız? Logoyu attık ya mesela. Geçici dosyaları temizle, temayı yeniden yükle diyeceğiz yine ki değişsin. Bu arada logolarda şimdi şöyle bir şey var. Ona gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrardan logoların olduğu yeri bulalım. Logos. Buradan Europe'a geçeceğiz. Ondan sonra Türkiye'yi bulacağız. Kulüp. Şimdi burada normal logolar var ya kıymetli dostlar. Bunların bir de 2x büyütülmüş halleri var. Hepsi için yok. İsterseniz siz ekleyebilirsiniz. Bir de küçük halleri var. Şimdi siz normalde Fenerbahçe'nin büyük logosunu değiştirdiniz diyelim. Bir de gelip küçük logosunu değiştirmeniz lazım. Küçük logolar da nerede gözüküyor? Mesela şurada sağ altta gözükür normalde ama biz küçüğünü ayarlamadığımız için bakın burada bir yıldız gözükmüyor. Ama Al Nassr'a bakın mesela, Al Nassr'ın tepesinde bir şeyler var. Biz ama burada değiştirdik. Bak tek yıldızı ekledim, mis gibi de oturdu abi. İstiyorsan sen 5 yıldız at, istiyorsan 10 yıldız at, istiyorsan 20 yıldız at. Yani kafana göre, tamam mıdır? Anlaştık diye düşünüyorum. Logo değiştirmek istediğinizde vesaire de ne yapıyorsunuz? Yine 200'e 200 piksellik bir logo buluyorsunuz veya büyük logo da bulabilirsiniz. Yani önemli değil o. Önemli olan 200'e 200 piksel çıktı almak. Diyelim ki biz burada neymiş bu mesela? Sağlam Taş Spor. Bu logoyu değiştireceğimizi varsayalım. İşte Photoshop'ta veya Canva'da açıyorsunuz bu logoyu. Logoyu siliyorsunuz. Yine 200'e 200 piksel olmasına dikkat ediyorsunuz. Başka bir logo, düşündüğünüz bir logoyu gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra çıktısını alıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Olması gereken yere, dosyasına benzersiz ID ile ve PNG olacak şekilde, şeffaf olacak şekilde buraya yapıştırıyorsunuz. Önemli olan burada nedir?
Orijinal logoların yedeğini almak kıymetli dostlar. Yani bunu unutmayın. Gerisi gerçekten kolay bir şekilde çözülür. Hiç problem değil. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım yararlı ve faydalı bir içerik olmuştur. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi alma taraftarı zaten değildim. Ya çok basit gerçekten. Videoyu izleyerek ve pratik yaparak bu tarz içeriklerde hızlı bir şekilde öğrenme sürecini tamamlayıp pratik yaparak iyice bilgi seviyenizi pekiştirebilirsiniz deyip artık son sözü sizlere bırakıyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olarak en önemlisi destek olmayı unutmayın. Bir sonraki FM içeriğimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.